Merhaba arkadaşlar. Evet. Sinirlerim çok bozuk. Tamam. Arkadaşlar şu anda kola içiyorum da. Annem kolayı alıyor dökersin diyor. Arkadaşlar bundan önce bir video çektim. Mantar toplamak için durdurdum. Ya hep durduruyorum. Galiba şöyle çok durdurursam şöyle bir şey oluyor. Çok durdurursam kapanıyor galiba. Mantar toplamaya şimdi mantar toplamak için kapattım. Hemen bir içeri gittim. Tuvalete gittim. Sonra bir geldim baktım video durmuş. Kapanmış ya. Böyle bir şey olamaz. O yüzden o videoyu sildim. Mantar da toplayamadım. Bununla uğraşmaktan. Ah, kola da çok güzel. Arkadaşlar ben bilmiyordum. Şöyle bir şey varmış. Bir videoda şey söylemiştim ya. Ay anam. Ya oğlum niye bana çatıyor bunlar ya? Hani bir videoda söylemiştim ya, ışık yok. Ağacı ısıtarak kömür yapabiliyormuşuz. Ben yaptım, onunla da torç oluyormuş. İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar mantar toplayacağız çünkü aha slime aha. Aha. Mantar toplayacağız çünkü spider gözü şeker. Ay ana. Lan bunlar ne yapıyor? Oğlum bunlar bir şey yapmıyor ki. Tövbe estağfurullah. Bunlar ne yapıyor lan? Siz ne yapıyorsunuz ha? Hiçbir şey vurmuyorlar. Oha Enderman gel. Gel aga dövüşek gel gel. Osurma. Ayı hayvan. Mantar toplayacaktım çünkü spider gözü şeker. Bir de mantardan bir şey yapılıyormuş. Şeker ver bir tane. Ya. Ya. Ya oğlum. Osuruyor lan. Osuruyor bir de ya. Tövbe estağfurullah. Lan.
Geber. Hala osuruyor. Öldü, hala osuruyor. Bak bak, duyuyorsunuz mu? Geğirdi. Tabi insan kola içince geğirir. Ya mantar burada vardı. Geçen gün Burak'la gelmiştik. Burada mantar vardı ya, emin. Arkadaşlar hep Burak'la çek çek değilim. Burak okuldan çıkıyor saat 12'de. Ötüde gidiyor, bir daha akşam saat 6'da çıkıyor çocuk. Hafta içi çekemiyoruz o yüzden. Ay, kola çok güzel la. Ay, ay, ay. Çok da asitli bir kolaymış. Arkadaşlar buradan şeye çok teşekkür etmek istiyorum söylediği için bana. Mobigeni'yi daha önce söylemiş miyim bilmiyorum da. Kerem okul arkadaşım, çok çok teşekkür ediyorum ona. Onun sayesinde bu video işine girdim ben. <laughs> Sağ olsun tabi. Minecraft Google Play Store'da paralıydı Pocket Edition. Kısaca P oluyor galiba Minecraft Pocket Edition. Kısaca P oluyor galiba. Oluyor. İşte Mobigeni'yi söyledi. Orada ücretsiz dedi. Ben de gittim. Bir şöyle Mobigeni'yi indireyim. Bir bakayım, olmazsa güzel çıkmazsa silerim dedim. Bir indirdim, baktım her oyun ücretsiz. Bazıları dışında, bazıları puanlı. Ama gerçek para işi yok yani. Ya indirdim Minecraft'a baktım ücretsiz. 13 işte 0.13.1 sürümüm benim şu anda. Ya, tavuk götürüyorum. Hiç insan pişmiş tavuk götü yer mi ya? Aha. Skeleton sesi. Kıt kıt kemik sesi duydum. Mantar yok mu ya? Abi bana mantar vermeniz lazım. Abi bana çok mantar verin, bana mantar. Kola. Ya bir bulamadım, 2 saattir geziniyorum. Aha yumurta. Ah, bazıları içinden yavru çıkıyordu galiba.
Ben bir kere denemiştim kreatifde galiba. Kreatifde çıkıyor muydu gerçi ya? O kreatifde denememiştim galiba. Ama video dışında <laughs> denemiştim. Sen tavuk musun? <laughs> Tövbe estağfurullah. Keşke tavuk konuşsa. Ona ilk şu soruyu sorardım. <laughs> Sen tavuk musun? Ama yani konuşan tavuk olur mu hiç? O zaman o tavuk değil. Tövbe estağfurullah. Ya bana mantar vermeniz lazım. Bana bir mantar vermeniz. Aha çiçek. Ha, bunu atacağım. Ha, git. Ha, çiçek. Çiçek, çiçek. Çok kötü kokuyor. <laughs> Aslında kokuyu alamıyorum buradan. Ama yani kötü koktuğunu tahmin ediyorum. Ya da güzel mi kokuyor? Neyse. Ya mantar niye yok buralarda? Bir mantar bile bulamadım ki ben. Ama neden? Ya hadi aga bir mantar istedik. Bak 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 artistlik yapıyor. Öf, kolamı içeyim. Oha gerçekten çimeni yiyor la bunlar. Manyak bunlar. Hepsi manyak. Ya niye yok mantar ya? Başka taraflara bakacağım ya. Benim yapmak istediğimi de göstereyim hemen size arkadaşlar evin içine girerek. Dur var mı? Ha var tamam. Şimdi ben arkadaşlar bir saniye. Evet geri döndüm. Tamam okey. Geri döndüm evet.
Ha, ben şunu yapmak istiyorum. Bununla bu aynı. Ne fark? Yer değişti. Ne saçma ya. Şundan da yapmak istiyorum. Bu ne işe yarıyor? Videoda şu magma cream diye bir şey var. Onun ne işe yaradığını yazarsan işte yoruma, video diyorum ya. Yazarsanız sevinirim. Tabi bu ne ya? Ben bunu yapmak istiyorum ben. Delireceğim. İkisi arasında bir fark yok. Mantar. Girdim. İkisinin arasında ne fark var? Ha, böyle yün mü yapılıyor? Ana. Evet, kola bitti. Bu anam sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım, piştim ben. Tövbe estağfurullah. Burak şu portreyi koymuş. Ya bu ne biçim bir şey? Ama güzel manzara. Ben de şuraya creeper portresi mi koysam artık şansına çıkıyor. Acaba şu köpek kulübesine bir eğilerek girebiliyor muyuz? Giremiyorum. Kıçımızın yarısı dışarıda kalıyor bence. Ha? Ha. Biraz aldım. Diye endişelendim. Ha, mantar lazım bana abi. Bana hiçbir şey lazım değil. Bana sadece mantar lazım ya. Bunu anlayın artık. Lütfen bakın. Bana mantar vermeniz lazım. Minecraft lütfen bana mantar ver. Çok merak ettim o nasıl bir şey. Acaba onunla büyü falan yapılıyor mu? Tövbe estağfurullah. Atılıyorsa güzel olur ha. Sonsuz atma şansımız olsun ama. Öyle manyak bir şey olsa ateş büyü atsın o. Spider gözü büyü atsın inşallah lütfen. Lütfen acaba ne? Ama ben büyü atacağını tahmin ediyorum millete, sonsuz mu? Tövbe estağfurullah. Ya ama ya hiçbir şey bulamadım. Ne yaptık ki biz bu bölümde? Lan ben dışarıda. Aslında elimle de girebilirdim ha. Tövbe estağfurullah. 2 saattir kapı açmak için uğraşılır. Arkadaşlar bu videoda çok bir şey yapmadık yani.
Uuu. Burak 3 leveldi galiba. Ben 13 levelim anasını. <laughs> 10 level. Diyor da beni öldür, beni öldür, yavşak beni. Öyle dediği için kendi bilir. Kendi bildi yani. Ha. Açlığım yok, zombi etini koy. Bunlar pişmemiş. Ben bunları ne yapayım o zaman? Koy. Bunları koy. Şu dursun. Şunu da bu topla ne yapılacağını. Ha, şey yapılıyordu. Magma krem bu ne lan? Bu ne? Blaze Power. Ya bu ne ki ya? Ya bunu çok istiyorum. Bu ne? O ne? Ya bu atılsaydı çok iyi olur. Yapışkan. Oo, yapışkanlık koyuluyor mu lan bu? Ha, çünkü spa örümcek ağı koyuluyor da. Bu önemli bir şey galiba. Çok önemli de değil ama. Ay, uyuyalım, sabah olsun. Ah, ne uyudum ben, götüm tutulmuş. Tövbe estağfurullah. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Sıkıntıdan öldüm. Sıkıntıdan öldüm. Adını bu videonun boş video koyacağım. Boş video. Ana. Gittim lan. Sıçradım. Acaba aha. Dur şöyle üstünde olabiliyor mu? Aa! Aa! Tövbe estağfurullah. Canım çok sıkıldı ya. Pencereden dışarı seyrediyorum. Bitirsem mi video? Ay, ay. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir haberim var. Bir abonem var. Evet, bir abonem var. Abone, abone. Neyse bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Özellikle abone olmayı unutmayın. Pam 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 pam. Görüşürüz.